Merhabalar, CELED Gezgin'in kanalından arkadaşlar. Bugün burada Media Expert diye bir yer var Polonya'da. Burada telefonların fiyatlarına hep birlikte başlayalım gezmeye. Smartphone Samsung A kırk ikinin fiyatı şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ale widzę, jak się tak dziś.
bin beş yüz elli lira. Smartphone Galaxy S yirmi Ultra'nın fiyatı beş bin lira arkadaşlar. İndirimdeymiş. Şu an için Galaxy S yirmi Plus'ın fiyatı üç bin sekiz yüz lira. Şöyle göstertelim. Note yirminin fiyatı ise dört bin üç yüz elli. Hammer diye bir telefon var. dokuz yüz elli liraya. Şöyle bir model arkadaşlar. on üç megapiksellik bir kameraya sahip, otuz iki gigabayt hafızayı da beş bin mega no. Böyle H T C'nin Desire yirmi Pro diye bir markası bin iki yüz liraya şöyle bir telefon arkadaşlar sahip olabiliyorsunuz buralarda. Keşke benim ülkemde de fiyatlar bu kadar, e, düşük olsa da herkes alım gücünü karşılayabilse. dört yüz liraya Motorola E altı S. Şöyle bir model arkadaşlar göstereyim. Yine Motorola G altmış S bin iki yüz liraya şöyle bir şey. altmış dört megapiksellik bir kamerası varmış. Güzel de bir telefona benziyor. Huawei P kırk Lite sekiz yüz elli lira, sekiz yüz lira arkadaşlar, çok özür diliyorum. Böyle yeşil. Smartphone, eee, Redmi dokuz Pro yine şöyle arkadaşlar. Yine bin iki yüz liraya. Şöyle göstertelim arkadaşlar. Yine bu da hmm, Redmi dokuz C altı yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle bir telefon. Yine Note on şöyle bir telefon bin iki yüz lira arkadaşlar. Buralarda. Poco X üç Pro bin dört yüz lira. Şöyle.
Öyle özellikleri. Yine yirmi Plus H T C Desire'ın yirmi Plus kırk sekiz megapiksel bunun kamerası da. Yine yüz yirmi sekiz gigabayt hafızasıyla beş bin megaamper batarya. Yine Redmi dokuz altı yüz lira şöyle bir telefon arkadaşlar. Mi on T Lite bin altı yüz lira şöyle bir telefon arkadaşlar, gösterelim. Devam edelim arkadaşlar. Diğer tarafta ne varmış? Şöyle Doogee diye bir telefon arkadaşlar. Ee, kırılmaya, darbeye, her şeye dayanıklı, garanti veriyor bu marka. altı yüz lira yakın bir fiyatı var. beş yüz yetmiş liraya alabilirsiniz. sekiz megapiksellik kamerası, beş buçuk inç ekran genişliği, otuz iki gigabayt e, hafıza, dört bin altı yüz elli megahertz batarya. Yine Mi on T bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle Vivo Y yüz on beşin modeli beş yüz lira arkadaşlar. Öyle. on üç megapiksel kamerası var sadece. Motorola E yedi Power beş yüz elli liraya şöyle bir telefon. Yine dokuz fiyatı altı yüz elli olmuş burada. Realme yedi i altı yüz lira arkadaşlar. Şöyle. Realme C yirmi bir dört yüz lira. Oppo A elli üç yedi yüz lira arkadaşlar. Note on dokuz yüz otuz lira. bin liradan düşürmüşler bu telefonu. Oppo A on beşi beş yüz lira. Yine Doogee dokuz yüz elli lira. Böyle küçük telefonlar var. Aha.
Şunlar ama e,
Evet. Hmm, yine Motorola'nın şöyle bir modeli var arkadaşlar. E yetmiş bir modeliymiş. dört yüz lira. Şöyle Sony'nin fiyatları bin beş yüz lira. Ee, Xperia on fiyatıymış. Xperia on üç ve iki olarak geçiyormuş. Ha. Fiyatlar bu şekilde. Telefonlar da böyle üç bu. İkisi de bu arkadaşlar. Huawei Smart P Smart iki bin yirmi bir altı yüz elli lira. Yine P kırk Lite altı yedi yüz lira. Samsung Galaxy A yirmi iki sekiz yüz elli. Vivo Y yetmiş bin lira. Realme sekiz Pro bin üç yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim telefonu. Realme sekiz bin lira. Galaxy M on iki yedi yüz elli. Galaxy M on bir beş yüz lira arkadaşlar. A elli iki S bin iki yüz lira. Poco X üç Pro bin dört yüz lira. iki yüz elli altı gigabaytmış bu arkadaşlar. Diğerinden farkı. yüz yirmi sekiz gigabaytlık Redmi Note dokuz var. Ee, yüz yirmi sekizlik Redmi Note dokuz T. Daha aynıymış. Sadece model farkı var arkadaşlar. Böyle. Şöyle bir rengi daha varmış. Yani Mi on bir Lite bin dört yüz lira arkadaşlar. Mi on bir Lite bin dört yüz lira. altı yüz elli yedi yüz liraya smartphone G on Motorola G on modeliymiş arkadaşlar. Şu rengi de üç yüz elli liraya da şu modeli varmış. kırk sekiz, kırk sekiz, altı buçuk, beş bin altmış dört. Aynı ama niye böyle düşürtmüşler? G on.
Yani anlamış gibi değilim ama burada üç yüz elli lira yazmışlar telefona. G otuz yedi yüz lira. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki model var şu anda. Bir de şöyle. Oppo beş Lite sekiz yüz. Oppo altı bin iki yüz elli lira. Bu da Oppo Reno sekiz. Herhalde indirimli fiyatı şu arkadaşlar. Normal fiyatı buyken şu an bunu yazmışlar buraya. beş Lite arkadaşlar bin üç yüz lira. Yine o Oppo A elli üç sekiz yüz liraya. Yani Türk birim parasıyla arkadaşlar. sekiz yüz liraya bu telefonları aldığınızı düşünün. Yani böyle ucuz telefonlar. Yani şu, şu telefon ülkemde niye üç bin liraya satılsın? Burada dokuz yüz lira mesela. Yani hiç anlamış gibi değilim. Yani şöyle bir telefon mesela dört bin lira benim ülkemde, iyi biliyorum. dört bin liraya Redmi Note on. Burada bin iki yüz liraya alıyorsunuz yani. Aradaki farka siz düşünün artık. Daha iPhone'lara en sona bıraktım arkadaşlar. Ee, daha henüz iPhone on üç L Pro yokmuş burada. Onu sordum. iPhone S E, şu an iPhone'lara geldik evet arkadaşlar. iPhone S E iki bin yirmi iki bin yüz lira. S E şöyle fark ne acaba? on iki megapiksel. Apple kullanmadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Apple kullanıcılarına ya da ilgilenen arkadaşlar aradaki farkı görsün. iPhone on bir üç bin lira arkadaşlar. iPhone X R e, iki bin üç yüz lira. Apple on iki mini bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Sonra buradaki gigabyte hafıza farkları varken herhalde Ha. İndirimli fiyatı şu fiyattan şuna düşürmüşler galiba, anlayamadım ama arada bir fark yok. Çünkü yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Şimdi on iki Pro beş bin üç yüz lira arkadaşlar. Pro Max iki bin on iki Pro Max iki bin yedi yüz elli lira arkadaşlar. Ve, e, Galaxy S yirmi iki bin iki yüz lira arkadaşlar. Samsung'lara geldik. Şöyle tüm modellerini görün. Samsung S yirmi bir dört bin sekiz yüz. S şöyle fiyatlar S yirmi bir yine. Şöyle Z Flip olarak geçen telefonun fiyatı dört bin sekiz yüz. Z Flip şöyle modeli var arkadaşlar. Z Flip sekiz bin üç yüz lira. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle iPhone akıllı saatler bin beş yüz lira arkadaşlar. Yani şöyle bir saat bin, şöyle modellerini göstereyim. iPhone on iki mini şöyle, şarjım da az kaldı arkadaşlar. Artık bu videoyu da burada sonlandıralım. Hemen hızlı hızlı geçeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu izleyip ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.